Bugün sizlere Schopenhauer'ın 1800'lerde yazmış olduğu ve hala günümüz dünyasında geçerli birçok durumu anlattığı Okumak, Yazmak ve Yaşamak Üzerine isimli kitabından beni en çok etkileyen bölümlerden birkaçını okumak istiyorum. Kitabı şimdiye kadar okumadıysanız mutlaka okuyun. Hatta okuduysanız bile benim gibi başucu kitaplarınız arasına alıp tekrar tekrar okumakta fayda var. Kitap felsefi bir yayın olmasına rağmen oldukça kısa, anlaşılır bir dille yazılmış ve şimdi bakalım sizleri de çok düşündüreceğine inandığım birkaç paragrafa birlikte göz atalım. Yazar, kitabın insanlığın iki temel düşmanı, ıstırap ve can sıkıntısı bölümünde şöyle diyor. Akıllı adam her şeyden evvel ıstıraptan ve sıkıntıdan azade olmak için çabalayacak. Sessizliği ve boş vakti dolayısıyla mümkün olan en az sayıda beklenmedik ve tehlikeli karşılaşma ile birlikte sakin, mütevazi bir hayatta arayacaktır. Ve böylelikle sözüm ona hemcinsleriyle çok az bir ortak tecrübeyi paylaştıktan sonra münzeviyane bir hayatı tercih edecektir. Hatta eğer büyük bir ruha sahipse büsbütün yalnızlığı seçecektir diyor. Evet sevgili dostlar, yine kitapta çok sevdiğim sözlerden bir tanesi şu şekilde. Sıradan insanlar sadece zamanlarını nasıl harcayacaklarını düşünürler. Herhangi bir yeteneğe sahip insan zamanını nasıl kullanacağıyla meşgul olur. Yazarın dünyanın nasıl bir yer olduğu ve insanlığın ne durumda olduğunu anlattığı kelimeler ise kitapta şöyle geçiyor. Dünyanın herhangi bir yerinde elde edilebilecek çok fazla bir şey yoktur. Dünya sefalet ve ıstırapla doludur. Ve eğer bir insan bunlardan yakasını kurtarırsa bilsin ki can sıkıntısı her köşe başında pusuda beklemektedir. Hatta daha da fazlasını genellikle galip gelen kötülüktür. Ve gürültü ve şamatayla sesini en fazla duyuran ise budalıktır. Tarih insafsız ve acımasızdır ve insanlık acınacak durumdadır diyor. Yazar kitabın Okumak ve Kitaplar Üzerine adlı bölümlerinde ise aşağıdaki gibi tespitlerde bulunuyor. Bu tespitler oldukça ilginç ve yaptığı işle oldukça fazla tezat oluşturuyor. Okurken bir başka kimse bizim için düşünür. Biz sadece onun zihin sürecini takip etmekte yetiniriz. Nasıl ki yazmayı öğrenirken talebe öğretmen tarafından kalemle çizilmiş çizgileri takip eder, okurken de tıpkı bunun gibidir. Düşünme işinin büyük bölümünü zaten bizim için bitirmiştir. Bunun içindir ki kendi düşüncelerimizle meşgul olduktan sonra elimizde bir kitap almak her zaman bir parça rahatlatır. Fakat okurken zihnimiz aslında başka birisinin düşüncelerinin oyun alanından başka bir şey değildir. Ve sonunda onlar bizden ayrılır. Geriye kalan nedir diye soruyor. Ve dolayısıyla öyle olur ki çok fazla, yani neredeyse bütün gün okuyan, bu arada düşünmeksizin eğlence yahut meşgale ile kendisini eğlendiren kimse yavaş yavaş kendi kendine düşünme yeteneğini kaybeder. Tıpkı at üstünden inmeyen bir adamın sonunda yürümeyi unutması gibi diyor yazar.
Schopenhauer'ın bu 143 sayfalık eserinde alıntılayacak çok bölüm var ama hepsini burada sizlerle paylaşmak istemiyorum. Ve çok vurucu birkaç alıntı ile bu programı bitirmek istiyorum. Bunlardan ilki şöyle. Dünyadaki bütün akıllar bir araya gelse, akıldan nasibini almamış birisi için hiçbir kıymet ifade etmez. Bir diğerinde ise yazar şöyle diyor. Bir insan kendisinde ne kadar çok şeye sahipse başkalarında o kadar az şey bulacaktır. Evet, virüsün bizi kısıtladığı bu zor günlerde belki de yapabilecek en iyi ve en dinlendirici şeylerden biri kitap okumak arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bol okumalı günler diliyorum. Bir sonraki kitapta buluşmak ümidiyle sevgiler, hoşça kalın diyorum.